Aslında her şey küçükken Flash TV'de WCW izlememle başlamıştı. O zamanlar Hulk Hogan'lar, Goldberg'ler, Sting'ler, Big Sexy'ler vardı. Büyülenmiş bir gözle onları izlerken ben bu işe vuruldum. Zamanla daha da çok ilgimi çekmeye başladı. Profesyonel güreşe iyice saplanmaya başladım. Bizim dışımızdaki kişiler bu işe Amerikan güreşi der, belki de pankreas güreşi. Ama bizim için profesyonel güreş. Yaşım ilerlemeye başlamıştı. Artık internette daha yaygın olduğu için şovları kaçak yollardan indirip izliyordum. Şu an bu bir suç olsa da o zamanlar böyle şeyler pek de ciddi değildi. 2000'lerin sonlarına doğru ben artık çoğu şeye hakim bir güreş severe evrilmiştim. Hatta Türkiye'de tekrar yayınlanmaya başlamıştı. O zamanlar bunu izleyen çocukların yaşlarındayken bizler bir önceki akşamki diziyi kritik ederdik sınıfta. O dönemki çocuklarsa akşamki SmackDown'ı. Bense internette içerik üretmeye başlamış güreş sever kitlenin abisi olmuştum bile. Daha 20 yaşındaydım. Abi olmak için yeterli bir yaş aslında. Artık Amerika'daydım. Yaşadığım şehre WWE ne zaman gelse gidiyordum. 2010 yılında NXT günümüzden çok farklı şekilde bir yarışma olarak başlamıştı. Bunun ikinci sezonunda Husky Harris adında bir güreşçi vardı. Ona Ferrari motorlu tank derlerdi. Gerçekten de iri ama süratliydi. Bu isim ilgimi çekmeye başladı. Oradaki güreşçilerin çoğu çömezdi. İleride belki de bazıları ünlü olacaktı. Kariyerleri çok iyi yerlerde olacaktı. Husky Harris'i çok sevmiştim. Saçlarım onun gibi uzamıştı. Sakalımı da bazen ona benzetirdim. O zamanlar pek fazla çıkmazdı. Onun sakalı da çenede az, bir çizgi şeklinde favorilerine kadar giderdi. Benim de öyle yaptığım dönemlerim olurdu. 17 Ağustos'taki NXT'de Husky Harris elendi, üzülmüştüm. Onun daha ileriye gideceğini düşünüyordum. Olmadı. Daha da kötüsü neydi biliyor musunuz? 31 Ağustos'taki Smackdown benim şehrimdeydi. Show öncesi NXT'nin canlı çekimi olacaktı. Keşke 2 hafta daha devam edebilseydi de onu orada canlı gözlerle görebilseydim. Maalesef göremedim. Onu ilk gördüğümde babasının IRS olduğunu bilmiyordum. Öğrendiğimde ise daha çok mutlu olmuştum. Çünkü Million Dollar Man Ted DiBiase benim en sevdiğim güreşçilerden biriydi. Onun yanındaki IRS benim için özeldi. Babadan gelen bir güreş geleneği vardı Husky'nin. Onu biraz izleyince belli de oluyordu bu aslında. Onu bir süre göremedim çünkü FCW'ya bakmıyordum. Zaten takip ettiğim onca şey vardı, bir de FCW'ya vakit mi ayıracaktım?
Hell in a Cell 2010'da John Cena ve Nexus lideri Wade Barrett'ın maçı vardı. Eğer Cena kaybederse Nexus'a katılacaktı. Barrett kaybederse Nexus tarih olacaktı. Maça Nexus'tan birileri müdahil olursa Barrett kaybetmiş sayılacaktı. Böyle şartların olduğu bu maç benim ilgimi çekiyordu. Elbette ki Cena kaybedemezdi. Ancak Nexus da iyi bir oluşumdu. Bu kadar kısa sürede dağılmaları da mantıksızdı. Neyse, ben şovu canlı izliyordum. Maçın sonlarında Cena Barrett'a STF bağladı. Kaçışı çok zor gibi duruyordu. Tam da bu sırada yandan ringe biri dalmaya başladı. Hakem ve güvenlikler o kişiyi tutmaya çalıştılar. Onlar onunla meşgulken seyirciler arasından başka biri gelip John Cena'nın kafasına vurdu. Baygın düşen Cena yerden kalkamadı. Maçı Barrett kazanmıştı. John Cena'ya saldıran bu kişi Husky Harris'ten başkası değildi. İlginç olansa aslında Barrett onları ayarlamamıştı. Husky Harris ve maça karışan diğer kişi olan Michael McGillicuddy kendilerini Nexus'a layık gördükleri için bunları yapıyorlardı. Bu gruba dahil olmak istiyorlardı. Devamında Nexus'a katılsa da CM Punk önderliğindeki New Nexus olayları çok kısa sürdü onun için. Husky Harris için her şey bitmiş gibiydi. Yine FCW'ye geri yollandı. Yetenekliydi ancak bir türlü beklenen sıçramayı yapamıyordu. Bir şey eksikti. Neydi bu eksik olan şey? Bir şapka mı? Uzun saç, uzun sakal mı? Aslında onda gördüğünüzden çok daha fazlası var. Yine onun gibi NXT yarışmasında yer alıp ana kadroya yolu düşmeyecek Eli Cottonwood ile birlikte Wyatt Family'nin ilk adımlarını atıyorlardı. O zamanlar debut promosuna denk gelmiştim. Kafasında bir şapka, siyah bir tişört, üzerinde kısa kollu gömlek. Lafayette, Louisiana'da büyüdüğünü söyleyen bu adam Bray Wyatt'ın ta kendisiydi. Wyatt resmen o anda doğuyordu. Belki de Undertaker'dan sonraki dönemde gelen en büyük gimmick karakter artık karşımızdaydı. O ilk promosunu gördüğümde bir şeyler hoşuma gitmeye başlamıştı. Husky Harris çok düz bir adamdı. Bu yeni hali bir şeyler sunabilecek gibi duruyordu. Seri katil Charles Manson'dan esinlendiği yepyeni bir karakteri vardı. Adeta bir kült liderine dönüşmüştü. Hoşuma gitse de o FCW'daydı. Daha ana kadro için çok yolu vardı. Hem başarılı olup oralara çıkabilecek olması da kesin değildi. Bir süre onu takip edemedim. O sırada da FCW NXT'ye evrildi. Yani şu an bildiğimiz NXT'ye. Yarışma devri bitmişti. Arada baksam da tam olarak açıp izleyemiyordum Wyatt'ı. Zaten artık yanında Eli Cottonwood gitmiş, gerçek manada daha çok iş yapan Luke Harper ve Eric Rowan gelmişti. Bu üçlü Wyatt Family olarak ana kadroya geliyordu. İlk defa bir Raw'da tanıtım videolarının yayınlandığını gördüğümde heyecanlanmıştım. Konsept olarak zaten çok hoşuma gidiyorlardı. Bir kült lideri ve yanında onun yolundan giden iki adam. Ana kadroya geldiği ilk zaman söylediklerini yıllar geçse de unutmuyorum. Benim müritlerim yok. Erkek ve kız kardeşlerim var. İnsanlar koyundur. Kendilerini yönetemezler, yönetilmelidirler. Savaşları tetikler insanlar. Uyanın, uyanın, uyanın da yaşadığınız şu yalana bir bakın. Dünyanın başına ne gelirse gelsin, kimse bir şey yapmıyor. O meşhur gaz lambası ana kadroda ilk defa ortaya çıktı. We are here. Buradayız.
Bakın şimdi size samimi olacağım. O kadar iyi bir debut promosuydu ki bu. Tüylerim diken diken oluyor hatırladıkça. Ana kadroda bu kadar iyi konuşabilen kişi sayısı çok az. WWE'de mikrofon zaten çok önemli. Wyatt'ta da bunun kralı var. Hadi onu da geçtim. Ana kadroya giriş için Kane mi seçilir, siz yürek mi yediniz? Hayır, yemedi aslında Wyatt çünkü o yüreğin ta kendisiydi. O seneki SummerSlam'de Kane'e karşı Ring of Fire maçı vardı. Bildiğiniz Inferno maçı işte. Debut maçında Kane'in özel türünde maça çıktı Wyatt. Onu da kazandı. Günler geçtikçe Wyatt Family daha da önemli işler yapmaya başlıyordu. O dönem Daniel Bryan fırtınası vardı. Seyirciler izledikleri maç alakasız olsa da ona tezahürat yapıyorlardı. İşte o Bryan'ı Bray Wyatt 2014 Royal Rumble'da yenmeyi başardı. Ben artık iyice Wyatt Family'ci olmuştum. O dönem yükselen iki büyük stable var. Biri onlar, diğeri de The Shield. WWE izleyen birçok kişi Shield'ı daha çok seviyordu. Zaten günümüzde üyelerinin geldiği konumlara bakarsak Shield çok daha üstün. Ancak ben bu sakallı adamları daha çok seviyordum. Bray Wyatt o kadar yetenekliydi ki kendisini izlettiriyordu bana. Bakın ben kolay kolay her şeyi sevmem. Bir şey olması veya bana bir şey göstermesi lazım ki sevebileyim. 30 yaşımdan sonra bu konuda daha ılımlı olsam da 10 yıl kadar önce pek de öyle değildim. Daha zor seviyordum. Buna rağmen Bray Wyatt karakterine bayılıyordum. Royal Rumble gecesinde Wyatt Family'nin yapacakları bitmemişti. En çok ses getirecekleri olay başlıyor. Bray Wyatt'ın ilk büyük feud'u geliyordu. Randy Orton ve John Cena'nın kemer maçına karıştılar. Cena'nın dikkatini dağıttılar. Randy Orton'a maçı kazandırdılar. Maçtan sonra da Cena'yı perişan ettiler. Size bir şey sorayım şimdi. Royal Rumble ne demek? Road to WrestleMania'nın başlangıcı. Buralarda olan veya başlayan şeyler WrestleMania'ya bağlanır. Wyatt resmen devrin güreşçisi John Cena ile feud'daydı. Bu da yetmezmiş gibi Elimination Chamber'da Shield'ı yendiler. Artık Wyatt Cena maçı resmen geliyordu. WrestleMania 30 zaten çok büyük bir şovdu. Wyatt ilk WrestleMania maçına çıkmıştı. Cena'ya karşı çok güzel bir yol çizdiler. Her zaman Cena'dan bir heel turn beklenmiş ancak bu bir türlü gerçekleşmemişti. Wyatt adeta Cena'nın içindeki karanlığı ortaya çıkarmaya çalışıyordu. Bir türlü olmuyordu ama. WrestleMania maçında da bunu denese de Cena yapmadı. İlginç bir şekilde yükselmekte olan Yıldız Wyatt'ın kazanmasını bekliyorduk biz ancak Cena kazandı. WWE'nin yaptığı en saçma şeylerden biri de bu aslında. WWE bazen WrestleMania'da büyük kişiyi yükselen kişiye tercih ediyor. Sonra bunu ilerleyen şovlarda düzeltiyorlar ki bence hiç gerek yok buna. Yine de bana göre Bray Wyatt'ın John Cena'ya karşı çıktığı WrestleMania 30'daki maç onun en güzel WrestleMania maçıydı. WrestleMania 30'da Wyatt bunu yaşarken Undertaker'ın da serisi bitmişti. Şok içinde kalmıştık. Bu videonun bir kariyer incelemesi veya Wyatt'ın hayatı olmadığını anlamışsınızdır umarım. Onu izlediğim dönemki tecrübelerimi paylaşıyorum. İşte şimdi kişisele gireceğim. WrestleMania 30'dan sonra uzun zamandır dost olduğum ancak hiç yüz yüze görüşmediğim arkadaşlarımla görüşme kararı aldım. Aralarında kanalı takip edenlerin de tanıyacağı Onat Serttek de var. Undertaker'ın serisinin bitişine söverken bir yandan da diğer kişileri konuşuyorduk. Beraber Shield pozu versek de dedim ya ben Wyatt Family'ciydim. Yakın dostum Kaan Polat ile şapka satan bir dükkana girip Bray Wyatt şapkası var mı diye trolledik. Karşıdan da yok ama gelecek cevabını alınca gülmeye başladık.
Aradan bu kadar yıl geçmesine rağmen hala buna güleriz. Günler, aylar ilerliyordu. Ben artık iş hayatımdan dolayı iyice yoğun günler geçiriyordum. Eskisi gibi her şovu canlı izleyememeye başladım. Bu da beni üzüyordu ama artık büyüdüğümün de farkındaydım. Önceliklerim maalesef değişiyordu. 2014 yılı biterken Wyatt iyice yükselmişti ancak bir türlü o beklenen sıçramayı, kemeri alamıyordu. WrestleMania 31'e geçersem benim için kader şovuydu. WrestleMania 31 benim 5 yıl kadar ara vermeden önce izlediğim son canlı şovdu. Orada sonunda eskinin karanlık karakteri yenisine karşıydı. Undertaker Bray Wyatt'a karşı. WrestleMania 30'da seri bittikten sonra bir kere daha yenilebilir miydi acaba Undertaker diye sordum ama hiç zannetmiyordum. Keza öyle de oldu. Wyatt kaybetmişti. Ancak belki de en büyük maçına çıkmıştı. Undertaker'a karşı WrestleMania'da maç yapmak çok değerlidir. Bunu da tatmıştı. Tam bu noktada büyük bir ara veriyorum. 2020 Survivor Series'e kadar ben yokum. Olmadığım sürede Braun Strowman denen bir dev Wyatt Family'ye dahil olmuş. İyi ki de olmuş. Hatta ben canlı izleyemesem de sonunda Bray Wyatt WWE şampiyonu bile oldu. Çok kısa bir süreç olsa da bu hissi yaşaması beni çok mutlu etmişti. Her ne kadar aktif takip etmesem de Royal Rumble ve WrestleMania'lara göz ucuyla hep bakardım. WrestleMania 33'te Randy Orton'a kaybetmesi yine WrestleMania 30 gibi gereksizdi. Ben güreşte olmasam da Wyatt ilerlemeye devam etti. 2019 yılında bambaşka bir şey denenmiş. Wyatt o kadar yetenekli ki adamdan harika fikirler çıkıyor. The Fiend diye korkutucu bir karakter bir çocuk programından çıkıyordu. Korku ve gerilim filmlerinden tanıdık olduğumuz bir şey bu, değil mi? Hala belki aranızda oyuncak bebeklerden korkanlar vardır bile. Palyaçolardan korkanlar da vardır. Normalde eğlenceli ve komik olması beklenen bazı şeylerin karanlık da bir tarafı var. The Fiend inanılmaz bir karakter olarak doğmuş. Ben tabii ki Wyatt'ı izleyemiyordum çünkü o dönemde çalışma hayatının kölesi olmuştum. Ben uzak kaldıkça bu işle ilgilenen arkadaşlar benimle WWE konuşmuyordu. İyice uzaklaşmıştım. Fiend karakterini ben çok sonradan keşfettim. O yüzden de hep içimde bir burukluk var. Özellikle 2018 ve 2019 yıllarında ben kendim bile değildim. Hayat beni çok farklı noktalara sürüklemişti. Bir yönlendiriciye ihtiyacım vardı. Wyatt. Sen o olabilir misin acaba? Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsaydı. Neyse, ben kendi yolumdayken 2020'de geçirdiğim ameliyat sonrası bambaşka bir hayata merhaba dedim. Uzun süren tedaviler sonucunda Undertaker'ın emekli olacağını öğrendim. Survivor Series 2020 geliyordu. Pandemiden dolayı seyircilerin olmaması bana garip hissettirmişti. Hastalığımdan dolayı aktif çalışamıyordum. Eski hobilere döndüğüm zamanlardı. Ancak güreş benim eski hobim değildi ki, tutkumdu. Undertaker'ın yüzünü görmek bile yetmişti. Evet, geri dönmüştüm. İlk olarak yakın arkadaşlarıma olan bitenleri sordum. Şu 5 yıllık süreçte neler olmuştu? Hemen bir WWE Network edinip olan bitenleri kısa kısa izlemeye başladım. Bray Wyatt, Fiend diye bir canavar evrilmiş. Öyle güçlü bir karakterdi ki bu, maçlarını izlerken geriliyordum. Seth Rollins'in ona yaptıkları ve hala hiçbir şey olmadığını gördüğümde bazı şeyleri de sorgulamıştım. Özellikle WrestleMania 30 ve sonrasında WWE bir gerçeklik çağına girmişti. Artık eskisi gibi doğaüstü şeyleri pek görmüyorduk.
E abi bu ne o zaman? Anlıyordum ki WWE artık bunları az yapsa da bazı kişiler özeldi. Bray Wyatt bunların bayrak taşıyanı. O başından beri Undertaker sonrası dönemin en büyük gimmick karakteri olacağını bize gösteriyordu. Oldu da. Fiend bu kadar kudretliyken Goldberg Arabistan şovunda kaybetmesi tüm tadımı kaçırmıştı. Neyse ki o dönemleri canlı izlemiyordum. WrestleMania 36'da John Cena'ya karşı olan Firefly Funhouse WWE tarihinde izleyeceğiniz en güzel şeylerden biriydi bu maç. Fiend devamında tekrardan Universal şampiyon olmuştu ancak o gece Roman Reigns geri döndü. Adamın efsane döneminin başlangıcı Wyatt'a denk getirilmişti. Payback 2020'de de Roman Reigns bir daha sonsuza dek kaybetmemek üzere Wyatt'tan aldı kemeri. Sonsuza dek abartı bir tabir değildir umarım. TLC 2020'de ben resmen canlı şov izlemeye geri dönmüştüm. Artık YouTube kanalımı da aktif kullanıyordum. Seyircisiz TLC'de Randy Orton'a karşı Firefly Inferno maçı vardı. Burada Orton Fiend'i yenmeyi, yakmayı başardı. Maçın sonunda ringin ortasında Fiend yanmıştı. Tam geri döndüm. Wyatt'ı doya doya izleyeceğim derken adam yandı gitti. Bir sürede görünmedi. İlla ki geri dönecekti çünkü doğaüstü bir karakterdi ama çok özlemiştim onu. 2021 yılında Fastlane'de ringin altından çıkıp geri döndü. WrestleMania 37'de de yanmış hali normale döndü. Randy Orton'a karşı son maçındaydı. Burada Alexa Bliss ona ihanet etti. Dikkatini dağıttı ve Orton kaybetti. Yine gitmişti. Yine yoktu. Firefly Funhouse geri dönmüştü ancak Wyatt dönmeyecekti. O sene WWE birçok güreşçiyi şirketten gönderiyordu. Bray Wyatt da bunlardan biriydi, şok içerisinde kalmıştım. Hani bahar temizliği yapılır ve buna alışkındık ama Bray Wyatt bu temizlikte süpürülebilecek adamlardan biri asla değildi. Hayal kırıklığına uğramıştım. Onu tam 5 sene izleyememiştim. Kemerler aldığı dönemleri kaçırmıştım. Tam geri dönmüştüm ki iki maçını izleyip kovulmuştu. Çok üzüldüm. Çok sevdiğim bir güreşçiden mahrum kalacaktım. AEW için bulunmaz bir nimetti Wyatt. Bari AEW alsa da orada izleseydim dedim ama bu da olmadı. 2022 yılına geçtiğimizde ise Eylül ayında Jefferson Airplane'in White Rabbit şarkısı bazı şovlarda duyulmaya başlandı. Başta çok önemsemesem de zamanla bu tekrarlanmaya başlayınca dedim belli ki bir şeyler oluyor. Bir şey geliyordu. Ben de kanalıma elime büyüteci aldım ve beyaz tavşanın izini sürmeye başladım. İzleyicilerle beraber beyaz tavşan ne zaman iz bıraksa biz peşindeydik. Adım adım Wyatt'a ulaştık. Artık tüm ipuçları bizi hakikate çıkarmıştı. Extreme Rules'un main eventi bittiğinde ışıklar karardı. He's got the whole world in his hands çalmaya başlayınca canlı yayında ben, beni izleyen yüzlerce kişi beraber çıldırmaya başladık. Kovulan Bray Wyatt sonunda geri dönmüştü. O kadar mutluydum ki anlatamam. Sonunda yepyeni bir hikayeyle karşımızda olacaktı. WWE'nin Uncle Howdy isminin telifini aldığı da sızdırıldı. Howdy, Bray Wyatt'ın ta kendisi miydi? Yoksa başkası mıydı? İçinde yüzleştiği bir karakter miydi? Kimdi bu Wyatt? Bray Wyatt akıl hastanesinden çıkmış ve yolunu bulmaya çalışan bir karaktere evrilmişti. Howdy onun gerçek kimliğini ortaya çıkarmaya çalışıyordu. Ancak Wyatt tüm bu yaşananlardan sonra aklını kaybetmiş gibi duruyordu. İnsanlara teşekkür ediyor. Sizler olmasanız ben yolumu bulamazdım dedi. Howdy ise onun karanlık tarafının farkındalığını yaratmaya çalışıyordu.
Ben bile bu Howdy'nin gerçek bir karakter mi yoksa Wyatt içinde kendiyle yüzleştiği ikinci bir karakter mi olduğu konusunda kararsızdım. Sonunda kanlı canlı Howdy'yi görünce onun başkası olduğunu anladık. Hatta haberlere göre bu kişi Bo Dallas'tı. Yani Wyatt'ın gerçek kardeşi. Daha da çok ilgimi çekmeye başlamıştı her şey derken işler kötüye gitti. Biz ondan bir şeyler beklerken o LA Knight ile anlamsız bir feud'a girdi. İnsanlar ondan ana kemer bekliyordu ama henüz daha yeni bir hikayesi vardı. Hemen kemer olmazdı tabii ki. Royal Rumble'da Pitch Black yani zifiri karanlık maçı duyuruldu. Bu maçta Wyatt muhtemelen LA Knight'a kötü şeyler yapacaktı. Işıkların kapalı olacağını hayal ettiğim bu zifiri karanlık maç için heyecanlanmıştım. Sonradan canlı yayında gördüğüm üzere Pitch Black aslında bir gazlı içecek markası olan Mountain Dew'un yeni ürünün adıymış. Bu maçta bir reklam maçı. Hayal kırıklığına uğradım. Maç 2023 yılında izlediğiniz en kötü Premium Live Event maçlarından biriydi. Tek güzel yanı Wyatt'ın yeni tipi ve Howdy'nin uçarak elbow drop'ıydı. Bu feud biterken Raw'ın 30. yıl özel bölümünde Undertaker gelip Wyatt'a adeta el verdi. Benim için çok duygusal ve unutulmaz bir andı bu. Eskinin karanlık karakteri yenisine göz kırpıyordu. Artık zaman senin zamanın. Ben bu beklentilerdeyken Wyatt'a karşı Lesnar düşünülmüş ancak Lesnar bunu istemeyince planlar Bobby Lashley'e dönmüştü. Tam onunla bir feud planlanırken Wyatt ortadan kayboldu. Çok kızdık. Gerek ona gerek senaristlere. Böyle muhteşem bir yetenek nasıl uzak kalırdı? Beklerken günler geçiyordu ancak Wyatt dönmüyordu. Acaba ne olmuştu? Tekrardan kovulacağı yönünde haberler çıkmaya başladı. Bunlara inanmak istemiyordum. Derken bir gün Wyatt'ın hayati bir hastalığı olduğu ortaya çıktı. İnanmak istemedim ama haberler bu yöndeydi. Günler yine geçiyor ama Wyatt dönmüyordu. Adım adım Payback'e doğru giderken Wyatt'ın geri döneceği haberleri artmaya başladı. Babası da bu yönde olumlu haberler veriyordu. 24 Ağustos'u 25 Ağustos'a bağlayan gece ben yatmak için yatağa girdim. Tam uyumaya çalışırken telefonuma bildirim bombardımanı geliyordu. Durmadan titriyordu. Ne oldu acaba diye bakınca başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Triple H Twitter'da Bray Wyatt'ın vefat ettiğini yazmıştı. Günümüzde herkes para verip mavi tik alabildiği için bunun fake bir hesap olduğunu umdum ancak gerçek yüzüme çarptı. Bray Wyatt gerçekten hayatını kaybetmişti. Evet, artık o olmayacaktı. Panikle uykum kaçmış şekilde kamera karşısına geçtim. Ne diyeceğimi bilmiyordum ki. Güreşi bırakın, gencecik bir adam hayatını kaybetti. Çok sevdiğim bir adam. Hep beklediğim, en iyi dönemlerini izleyemediğim bir adam. Bray Wyatt maalesef 36 yaşında hayatını kaybetti. Şok etkisi günlerce geçmedi bende. Ara ara Wyatt'ı kaybettiğimiz gerçeği beni yokladıkça içimde kötü oluyordu. Ölüm böyle işte. Hayatın tek gerçeği. Doğarsın, yaşarsın ve ölürsün. Önemli olan doğum ve ölüm arasında güzel şeyler sığdırabilmek. Bray Wyatt'ı çok seviyorum. Kendi doğum ve ölüm arasında çok güzel şeyler sığdırdı ki hepimizin hayatlarına dokundu. Ben onu çok sevdim. Hep de ilgiyle izledim. Keşke daha da fazla izleyebilseydim. Çok üzgünüm. Hiçbir zaman onu unutmayacağım. Bana göre gimmick karakterin son 10 yılda WWE'de en iyi ismiydi. Hatta tarihteki en iyi gimmick karakterlerde zirvelere oynar. Bana bu hayatta yaşattığı güzel hisler, sevinçler, kızgınlıklar, her ne duygu olursa olsun teşekkür ederim ona.
Bir daha Bray Wyatt'ı göremeyeceğimiz gerçeği beni çok üzüyor. Gittiğin yerde mutlu ol genç adam. Ben seni hep mutlu hatırlayacağım.